Evet, burası MESTİA köyün içerisindeki Svan Kuleleri. Bu Svan Kuleleri savunma amaçlı yapılmış. Binlerce yıl önce gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde küçük küçük delikler haricinde penceresi falan yok. Yani bunun içerisine ineklerini falan saklayabiliyorlarmış. Yani içerisinde uzun süre yaşam devam edebiliyormuş. Düşmanları savunma amaçlı ve mallarını düşmanlardan koruma amaçlı yapılmış. Köyün içerisinde bayağı var bunlardan. Şu mesela yıkılmak üzere, bunları korumak için demir tellerle sarmışlar. En üstte yani inekleri bile çıkarabiliyorlarmış oraya. Genelde yapılar taş bina şeklinde. Bu kulelerden köyün içerisinde bayağı fazlaca var. Cam yok. Şöyle yapalım. Nerede çocuklar? Kabarcoba. Küçük çocuklar merak ediyorlar, bakıyorlar. Karşıda da var birkaç tane kule. MESTİA köyünün içerisi. Güzel taş binalarla yapılmış güzel bir yer.